Mozaik Yayınlarından herkese merhabalar. Bugün 4. ünite test 5'i çözeceğiz arkadaşlar. 4. ünitemizde bir sonraki konumuz da asitler ve bazlardı. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, 5. testteyiz. Konumuz asitler ve bazlar. Birinci soruyla başlıyoruz. Erdem rengi bilinmeyen turnusol kağıdını içinde asit, baz ve tuz çözeltisi olan KLM kaplarına sırasıyla batırıyor ve turnusol kağıdındaki renk değişimini gösteren tabloyu oluşturuyor. Buna göre kaplardaki çözeltiler aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi A seçeneğini değerlendirerek başlayalım arkadaşlar. Birinci kapta tuz olursa turnusol kağıdına etki etmeyecektir. Yani renk değişimi gözlenmediği burada olabilir. Daha sonrasında bir baz olan maddenin içine batırırsa kırmızı turnusol kağıdını renk değişimi görür. Yani renk değişimi olduysa burada turnusol kağıdının kırmızı olduğunu, sonra maviye döndüğünü söyleyebiliriz. Daha sonrasında asite batırdığında ise renk değişimi olmadığını söylemiş burada. Ama maviye döndükten sonra tekrar asite batırıldığında kırmızıya geri dönmesi gerekiyordu. Yani A seçeneği burada uygun olmadı. Devam edelim bakalım. Diğerini de değerlendirerek gidelim. Öncelikle baz olan bir maddenin içine batırılmış, renk değişimi olmaması gerekiyor. O zaman turnusol kağıdımız başlangıçta mavi renkte. Daha sonrasında tuzun içine batırdığımızda da mavi renkte kalması lazım. Ama renk değişimi olduğunu görüyorum L kısmında. Ama burada renk değişimi olmaması gerekiyordu. B seçeneğini de bu şekilde elemiş oluruz. Yani iki kere renk değiştirmemesi gerekiyordu bu ifadeye göre. Daha sonrasında turnusol kağıdını baz olan bir maddeye batırdık. Burada renk değişimi görmediysek turnusol kağıdının mavi olduğunu söyleyebiliriz. Sonra asitin içine batırdığımızda kırmızıya döndüğünü söylememiz gerekiyor. Yani renk değişimi var ifadesi uygun olur. Şu an elimizde kırmızı turnusol kağıdı var. Onu da tuzun içerisine, tuzlu suyun içerisine batırdığımızda yine kırmızı kalır. Yani renk değişimi olmadı ifadesine de uygun olmuş olur. Cevabımız C şıkkıdır. D'ye de bakalım neden uygun olmadığına. Şimdi burada öncelikle tuzun içerisine batırılıyor. Renk değişimi olmadığı gözleniyor. Kırmızı ya da mavi olduğunu şu an bilmiyoruz. Asitin içerisine batırıldığında renk değişimi görüldü ifadesi var tablomuzda. O zaman asitte renk değiştirdiğine göre bu turnusol kağıdı maviydi. Kırmızıya döndü. Şu an elimizde kırmızı olan var. Baza batırdığımızda da kırmızı olan geri maviye döner ama renk değişimi burada olmadığını görüyorum. Yani D seçeneği de bu L'den M'ye batırılırken de uymuyor arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olması gerekiyor. Geldik ikinci soruya. Bir araştırmacı X çözeltisinin içerisine pH metre daldırıp B değerini okuyor. Kabın içerisine bir miktar saf su eklendiğinde çözeltideki pH değerinin zamanla değişim grafiğini şekildeki gibi çizmiş. Son durumda çözeltinin pH değeri A olduğuna göre verilenlerden hangileri doğrudur? Şimdi öncelikle saf su eklediğimizde pH'ın arttığını görüyoruz. pH'ı arttığına göre B maddesi başlangıçta Asittir, yani pH'ı 7'den küçüktür. Eğer saf su eklersek asit ile saf su arasında yeni bir pH olması gerekiyor. Yani mesela burada B'nin pH'ı 3 ise saf su ekledik diyelim. Saf sunun pH'ı 7. 7 ile 3 arasında bir değer alması lazım A'nın. 3 de olamaz, 7 de olamaz tam olarak. İkisinin arasında mesela 6, 50 bile olabilir arkadaşlar. Ya da işte ne bileyim 5 de olabilir ama tamamen 7 ya da tam olarak 3 olamaz ilk pH ve son pH'a göre. O zaman burada A değeri 7'den küçüktür dememiz gerekiyor kesinlikle. Ve yeni olan A değerimiz B'ye göre de tabii ki yükseldiğini de görebiliyoruz. Başlangıçta X çözeltisi asidik karakterdedir. Evet, bunu söylemiştik. Saf su eklendiğinde pH'ı arttığı için bunu söyledik. A'nın değeri 7'den küçüktür. Evet, bunu da söyleyebiliriz. A'nın değeri 7'den büyüktür. Bunu işte söyleyemiyoruz çünkü saf sunun pH'ı 7. Eğer maddemiz asitse diyelim ilk pH'ı da 3 gibi bir şeyse 7 ile 3 arasında bir değerde kalır. Saf su ekledik diye 7'nin üzerine çıkamaz arkadaşlar. O yüzden cevabımız 1 ve 2, yani B seçeneği olmalı. Devam edelim bakalım. Geldik 3. soruya. Bir çözeltinin asit ya da baz olma durumuna göre renk değiştiren maddelere indikatör ya da ayıraç denir. Bilgide verilmiş bize bir bitki özü kullanılarak hazırlanan X çözeltisi asidik ortamda sarı, bazik ortamda mavi renk verir ve yukarıdaki bilgiyi test etmek isteyen araştırmacı iki farklı çözelti hazırlıyor. Bu çözeltilerin üzerine şekildeki gibi eşit miktarda X çözeltisi ilave ediyor. O zaman asidik ortamda sarı renk gördüğümüze göre ikinci çözeltinin asit olduğunu söyleriz. Bazik ortamda mavi renk alır dediğine göre burada da baz olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Son durumda birinci çözeltinin rengi mavi, ikinci çözeltinin rengi sarı olduğuna göre buna göre demiş hangisi yanlıştır, ifadelerden hangisi yanlıştır bakalım. Birinci çözeltinin pH'ı baz olduğu için 7'den büyüktür ifadesi doğru. Her iki çözelti de elektrik akımını iletir. Hem asitler hem bazlar sulu çözeltileri elektrik akımını iletir arkadaşlar. Buna da doğru diyebiliriz. İkinci çözelti hidroksit iyonları sayısı hidrojen iyonları sayısından fazladır. Asitlerde hidrojen iyonu sayısı hidroksit iyonundan fazladır. Yani burada tam tersini söylemiş. Yanlış olanı bulduk zaten. Birinci çözelti amonyak, evet baz. İkinci çözelti sirke yani asit olabilir. Evet olabilir arkadaşlar. Cevabımız bu şekilde C seçeneği olarak bulunur. Devam edelim bakalım, geldik dördüncü soruya. Aşağıda verilen kapların içinde asit, baz ve tuzlu su çözeltilerinin olduğu bilinmektedir. Kaplardaki çözeltilerin hangi tür madde içerdiği kesin olarak tespit edebilmek için verilenlerden hangilerinin ayrı ayrı uygulanması gereklidir diyor. Şimdi burada birinde asit var, birinde baz var, birinde tuzlu su var. Yani nötr bir madde var. Hangisinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Ve bunu bulmak için birinci öncüle bir bakalım. Mavi turnusol kağıdını sırasıyla KLM kaplarındaki sıvılara daldırıp turnusol kağıdındaki renk değişimine bakılmalıdır. Şimdi buradan mavi turnusol kağıdını diyelim ki burada asit var, burada baz var, burada da nötr olan tuzlu suyumuz var. Asitin içerisine batırırsak mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Daha sonra kırmızı olanı mavi olana çevirir bazlarımız. Sonrasında nötr renk değişimi yapmaz. Bu şekilde baktığımızda uygun olabilir. Ama sıralama değiştiğinde, yani mesela bazla asitin yerini değiştirelim. Ve buna mavi turnusol kağıdıyla başlayalım. Mesela mavi turnusol kağıdını batırdık. Burada renk değişimi olmadı. Asite batırdık. Ondan sonra tekrardan nötre batırdık. Yine renk değişimi olmayacak. Kırmızı olup tekrar renk değişimi olmayacak arkadaşlar. Burada bakın M ve K'yi belirleyememiş oluyoruz mesela bu şekilde olduğunda. Yani kesin olarak tespit etmemiz mümkün olmayabiliyor birinci öncülde. Ona yanlış diyelim. Peki diğerine baktığımızda burada KLM kaplarındaki sıvılara sırasıyla önce kırmızı turnusol, daha sonra mavi turnusol kağıdı daldırılıp turnusol kağıtlarındaki renk değişimlerine bakılmalıdır. Şimdi bunu sırasıyla yaparken arkadaşlar önce kırmızı turnusol kağıdını batırdığımızı düşünelim hepsine. Maviye çevirene baz diyeceğiz. Yani asit ve nötr ayırt edilemez burada ama maviye döndüren de bazı ayırmış oluruz. Sonra mavi turnusol kağıdını batırdığımızda kırmızıya çevirene asit diyeceğiz. İkisinde de etki göstermeyen ise nötr olacak. Yani kesin olarak hepsini ayırmamızı sağlayan öncülümüz ikinci öncülde var. Devam edelim bakalım. KLM kaplarındaki sıvıların elektriksel iletkenliklerine bakılmalıdır. Hem asitler hem bazlar hem de tuzlu su sulu çözeltilerinde yani elektrik akımını iletir arkadaşlar. O yüzden bu da ayırmamız için yeterli bir sebep olmuyor bizim için. Hepsi ileteceğinden dolayı hangisinin hangisi olduğunu yine anlayamayız. Yani cevabımız yalnızca 2 A seçeneği olmalı. Devam edelim bakalım. Geldik 5. soruya. Bitkilerin büyümesi için gerekli faktörlerden birisi de sudur. Bitkilerin çoğunluğu büyümeleri için gerekli suyu yeraltı sularına karışan yağmur karşılar. Bitkiye verilen suyun pH'i 7'ye yaklaştıkça bitkinin büyüme hızı artar demiş. Ve grafikte de X bitkisine verilen suyun pH değeri ile büyüme hızı arasındaki ilişkiyi gösteren bir grafik verilmiş arkadaşlar. Burada bakın büyüme hızı 7'ye yakın olduğu değerlerde oldukça fazla olarak görünüyor. ABC şehirlerinden eşit miktarlarda alınan yeraltı sularının pH değerleri ölçülerek elde edilen veriler tabloya kaydediliyor. A şehrinde pH değeri 3,5, B'de 4,5, C'de 6. Burada 7'ye en yakın olan C şehrinde büyüme hızı daha fazla olacak. Yani büyüme hızlarını burada kıyaslarsak hemen yazalım onu. En hızlı büyüdüğü C şehri olacak. Sonrasında 7'den uzaklaştıkça büyüme hızı azalıyor. 4,5 olan B olacak. En az ise A şehrinde büyüyecek. Buna göre bu şehirlerden alınan aynı miktardaki sular özdeş saksılara ekilen X bitkilerine verilirse bitkilerin büyüme hızları arasındaki ilişki hangisi gibi olabilir? C, B, A şeklinde olması lazım arkadaşlar. Yani cevabımız B seçeneği olarak bulunuyor. Devam edelim bakalım. Geldik 6. sorumuza.
Evet, bize bir bilgi verilmiş. Asitler bazlarla birleşerek tuz ve su oluştururlar. Bu tepkimelere nötralleşme tepkimeleri adı verilir. Aşağıda başlangıç hacimleri bilmeyen X, Y, Z sıvıları üzerine 100 ml hidroklorik asit dökülmesiyle oluşan çözeltiler verilmiştir diyor. Haydi bakalım şimdi buna da. Elde edilen çözeltilere kırmızı turnusol kağıdı sırasıyla batırılarak gerçekleşen renk değişimleri aşağıdaki tabloya kaydedilmiştir. Peki bakalım. Başlangıçta X çözeltisine batırıldıktan sonra demiş. Kırmızının başlangıç halinin kırmızı olduğunu biliyorum. X'e batırıldıktan sonra maviye dönmüş. O zaman X maddesi bazdır. Daha sonrasında mavi olanı tekrardan diğerine batırıyoruz, kırmızıya çeviriyor. Yani maviyi kırmızıya çevirdiği için Y maddesi asittir. Kırmızı olanı tekrardan bu sefer Z'ye batırıyoruz. Yine kırmızı olarak kalıyor. Yani ya asittir, kırmızıyı kırmızı kaldığı için, ya da nötr olmalı arkadaşlar. Buna göre bakabiliriz. Şimdi geldik bakalım o zaman öncüllerimize. Evet, şöyle hepsini aynı anda görelim. X çözeltisi başlangıçta bazik özellik göstermektedir. Yani burada baz özellikteki maviye çevirebilmiş. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Kesin olarak söyleyebiliriz. Doğrudur diyeceğiz. Y çözeltisi başlangıçta asidik özelliktedir. Şimdi burada hemen onu bir tekrardan bakalım. Üzerine dökülen maddemiz hidroklorik asitti. Son durumdaki maddemiz de asit. Şimdi buradaki maddemiz aslında nötr bir madde olabilir. Sonra üzerine hidroklorik asiti döktüğümüz için asit özellik kazanmış olabilir başlangıçta. Ya da başlangıçta bazdır ama çok miktarı azdır. Bundan dolayı asit döküldüğünde asit olmuş olabilir. Ama burada mesela X için söylediğimiz durum baz olan bir şey üzerine asit dökülmesine rağmen baz kalmış. Bunu söyleyebildik. O yüzden ona başlangıçta baz dedik. Ama Y için bunu söyleyemiyoruz arkadaşlar. Başlangıçta nötr, üzerine hidroklorik asiti döktüğümüzde pH'i düşmüş ve asit olmuş da olabilir. O yüzden buna kesinlik veremedik. Z çözeltisi başlangıçta nötr özellik göstermektedir. Z son durumda ya asit ya nötr demiştik. Mesela başlangıçta nötrdür. Hidroklorik asit dökülünce asit olmuştur. O yüzden kırmızı kalmıştır turnusol kağıdı olabilir. Ya da başlangıçta o da asittir. Üzerine hidroklorik asit de döküldüğünde asitlik özelliğini devam ettirip yine kırmızı turnusol kağıdını etkilememiş olabilir. Yani kesinlik veremiyoruz. Burada birkaç durum yine söz konusu oluyor. O yüzden cevabımız yalnızca bir A seçeneği olmalı. Devam edelim bakalım. Geldik 7. soruya. Arının iğnesindeki zehir açık renkte, kokusuz, su gibi sıvı bir madde olup pH'i 5,05'tir. Normal sıcaklıkta yaklaşık 20 dakikada kurur. Arı sokmalarına karşı uzmanlar sokulan bölgenin kaşınmaması ve pH değeri 8 ile 9 arasında olan karbonatlı su ile temizlenmesi önerisinde bulunuyorlar. Şimdi arının zehri arkadaşlar asit özellikle. Bunu temizlemek için kullandığımız karbonatlı su ise 8 ile 9 arası bir pH'e sahip, yani baz özelliktedir. Verilen arı sokmalarına karşı uygulanacak tedavi yöntemiyle ilgili ifadelerden hangisi benzerlik göstermez diye bize sormuş. Şimdi bakalım buna.
Asidik yiyeceklerin dişlere verdiği zarar. Bunu önlemek için kullandığımız diş macunu. Şimdi diş macunu baz, dişlerimize zarar veren yiyecekler asit. Asitle bazın aslında etkisini kırmaya çalışıyoruz baz üzerine koyarak. Evet, benzer bir özellikte oluyor. Zehir de asitti. Üzerine temizlememiz gereken madde de karbonatlı su bazdı. Reflü rahatsızlığında mide asidinin etkisini azaltmak için bazik ilaçların kullanılması. Yani midemiz asit olan bir ortam ve kullandığımız mide ilaçları ise baz özellikle arkadaşlar. Yine asitin özelliğini bazla birlikte azaltmaya çalışıyoruz. Akrep, örümcek gibi böcek sokmalarına karşı cilde amonyak sürülmesi yine onların da asit özellikteki baz özellikte olan amonyakla azaltılmış oluyor. Aynı benzer bir şekilde. Tuz ruhu ve çamaşır suyunu karıştırarak daha etkili bir temizleyici elde edilmesi. Burada tuz ruhu asit, çamaşır suyu baz arkadaşlar ama burada bakın tuz ruhunun özelliğini azaltmaya çalışmıyoruz ya da etkisini azaltmaya çalışmıyoruz çamaşır suyuyla daha güçlü bir temizleyici elde etmeye çalışıyoruz. Yani kullanım amacı olarak benzerlik göstermiyor. Evet, yine içinde asit ve baz var ama amaç olarak benzerlik göstermedi. Cevabımız D seçeneği olmalı. Devam edelim bakalım. Geldik 8. soruya. Asit yağmuru asidik kimyasalların yağmur, kar, sis, çiğ ve kuru parçacıklar halinde yeryüzüne düşmesi şeklinde görülen yağıştır demiş. Atmosfere yayılan kükürt dioksit, azot dioksit ve karbondioksit gazlarının kimyasal dönüşümlerden geçtikten sonra bulutlarda su damlacıkları tarafından emilmesiyle oluşur demiş. Görselde de zaten veriyor arkadaşlar. Fosil yakıtların yanmasıyla havaya salınan bu gazlar asit yağmuru olarak dönebiliyor yeryüzüne. Asit yağmurların oluşmasını engellemek için verilenlerden hangisinin yapılması uygun olur? Şimdi bakalım. Sanayi tesislerinde kullanılan bacalara filtre takılması. Evet, zaten bu gazlardan dolayı asit yağmurları oluştuğu için mesela karbondioksit gazı da fosil yakıt kullanılmasında bu gazlar ortaya çıktığı için fabrika bacalarına filtre takılması olacaktır bir önlem olarak. Toplu taşıma araçları ya da bisiklet kullanılması yaygınlaştırılmalı. Yine egzoz gazlarından da bunlar asit yağmuruna dönüşebildiği için bu da bir önlem olabilir. Fosil yakıt demiş zaten burada da. Fosil yakıt kısıtlanılıp yenilenebilir enerji kaynakları arttırılmalı. Evet, bunu da önlem olarak alabiliriz. Cevabımız D seçeneği olmalı. Devam edelim bakalım. Geldik 9. sorudayız. Mor lahana suyu bir asit baz belirtecidir. Üzerine döküldüğü sıvılarda farklı renkler oluşturarak o maddenin asit veya baz olduğunu anlamamızı sağlar. Peki bakalım, üzerine mor lahana suyu döküldüğünde kırmızı ya da kırmızıya yakın renkler veriyorsa asit, yeşil ya da yeşile yakın renkler verenler ise bazdır demiş arkadaşlar. Ve içinde nötr, asidik ve bazik çözeltilerin olduğu bilinen X, Y, Z kaplarına yeterince mor lahana suyu döküldüğünde X, Y, Z çözeltilerinde renk değişimleri tabloda kaydedilmiştir. Peki o zaman bakalım, içinde biri nötr, biri asit, biri baz olmalı. Renk değişimi olmayan nötrdür burada.
Daha sonrasında yeşile döndüyse baz olduğunu biliyorduk. Kırmızıya döndüyse de Z'nin de asit olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre tablomuza yazalım ve öncülleri değerlendirmeye geçelim bakalım. X kabındaki çözelti saf su olabilir. Nötr olduğu için evet bunu söyleyebiliriz. Z kabındaki çözelti aküde kullanılan sıvı olabilir. Evet, asit özellikte olduğu için bunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Y kabındaki çözelti temizlik maddelerinde kullanılabilir. Evet, baz özellikteki maddeler genelde temizlik ürünlerinde kullanılıyor. Burada tuz ruhu hariç o asit olan bir temizlik ürünü. Ama genelde diş macunu, çamaşır suyu, deterjanlar baz özelliktedir. Bunu da söyleyebiliyoruz. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olmalı. Evet, testimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.